Buranın adı Balk değil mi?
Evet, Balk.
Balk'ın manası nereden geliyor?
Balk'ın manası Alet Devlet Paşa ordusuyla birlikte bu Balk'a geliyor, çadırlarını kuruyor. Çadırlar beyaz çadırlar kurulu. Etraftaki insanlar uzaktan baktıkları zaman tabi Alet Devlet Paşa bir ordu kumandanı olduğu için herkes çekiniyor. Alet Devlet Paşa Balk'a gelmiş, buraya gelmiş, çadırlarını kurmuş. Balk, Balk, balkıyor diyorlar. Hani gökten yağmur yağarken şimşek çaktığı zaman balkıyor deriz ya. Şimdi onu andırarak balkıyor diyorlar. Öylelikle Balk kalıyor buranın adı.
Öyle mi?
Evet.
Bu çevrenin şeyini say bakayım. Dağlarının, tepelerinin isimlerini.
Şimdi en büyük dağısı buranın Balk Dağı.
Şu dağ.
Evet. Balk Dağı.
Evet.
Doğusunda Balk Dağı. Efendim artık kuzeyinde Andırı'nın Dırıl, aynı zamanda Karıca ve Elma Dağları sıralı. Güneyinde Düldül, Kaya Düldül, yani taş düldül diyoruz biz. Kaya Düldül, toprak düldül, iki tane. Bunlar var. Batısı da zaten Çukurova.
Şu dağ.
Evet.